Bomba geldi.
O şeyi <laughs> gördün mü? Toros'u. Sarı Toros benim de abi.
Senin miydi? Yok, göremiyordum zaten ya. Power'da. Ama şey, tam arabayı susturup geldi. Şimdi ben bombayı hazırladım.
Adam benden önce kalkacak.
Silahşör savaşı olacak şimdi. Aa tava.
Aynen arkada.
Abi. <laughs>
O hareket neydi su?
Şofördeki sen miydin Suat?
Abi gerçekten çok destansı şeyler olacakken çok saçma sapan bir şekilde ölmedim mi? Ya arabaya binip adamı ezip bir de oraya alsam. <laughs> Bir dakika ben... <laughs> Ulan ben öne geçtiğim için mi ölüyorum? Arkada beklesem değmiyor mu mermi? <laughs> Onu yedik yok, onu yedim vergi.
Kendini kaldırma. He.
Tamam yeter. Bununla işimiz bitti. Bir de buna 120 şey dökeceğiz, 150. Bir de buna tabak, buna çorba kase lazım. Lan bu niye bu kadar az? 1,5 kilo şey gör. <laughs> Şimdi bunu bak şimdi bak. Bunları alalım. Lan sıcak alamıyorum yerden ya. Ama sıkıntı yok. Şöyle alırız. <laughs> Rezalet bir yemek oldu. Fırında 90 saniye. Çıktıktan sonra bayır turpuyla halledeceğiz. Tamam. İşte mikrodalgada da olur gibi ha. Buna niye koymuyor? Tepsi. <laughs> Ha, şeyi yanlış yaptık lan. Dur bir saniye. Şeyi yanlış yaptık ya. <laughs> Bana bir temizlik eşyası lazım. Sünger. Bak süngerle her yeri temizleriz. Süremiz var mı? Öncelikle ona bakalım. 1 dakika kalmış ya. <laughs> Bu süngerle bir şey değil mi? Her yeri temizleriz ha. Bu tüm şirketin temizlik masraflarını çıkardı. Şuraya koyalım. Bunu arada bir suya tutarız. Hepsi nerede? Sen şurada bir dur bakayım. Balık sen düşmeye yer arıyorsun gibi ya. Balık nerede lan?
Ulan var ya bak balıktan oluyorduk ha. <laughs> Yani müşteri bizi şöyle dolabın altında balık ararken görse kariyerimiz bitecek.
Bu arada Suat ilk oyunda Osman'la Hilmi'nin neden evden ayrıldığını anladım.
<laughs>
Balık şeyini gördüm ya, böyle balığı bir sağa atıyor bir sola atıyor bir şey yapıyor, masanın altından çıkarıyor falan.
Bak işte yani bak yemek yapmak konusunda biraz zayıf olduğunu diyorum. O balığı terbiye etmek denir ona.
Masanın altındaki pozlarla mı?
<laughs> Abi ne çirkin harita oldu bu ya.
Osman.
Oo bak o var ya o kill.
Çirkin tuzaklar.
O kill orayı taşıyacak, ben size söyleyeyim. Şu an oyun bitirilebilir.
Hemen deneyelim. Şu an bitirebilirsiniz bu arada.
Ya benim çiçeğim bana nasıl vuruyor benim çiçeğim ya.
O, aha dur, sakin ol.
Şu bal gene beni satacak bak ben size.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Ya en zor yerleri geçip en kolay yerde yandım ya.
Yetişemiyorsun.
Ya bak şu topu tutturamayanlar olacak.
<laughs> Oldu.
Evet.
Ya bir de topu kendim koydum ya.
Aa!
Oy! Ay!
<laughs> Kendi tuzağını öldü kayarak.
Ulan kendi tuzağım o benim ya.
Güzel. Görevin yarısını yaptık.
Biri geliyor arabayla.
Harbi mi?
Bakın bizi almanız lazım.
Sıkıntı yok. Ağaçların kenarlarında durun, geleceğim.
Aa yumruklayacaklar Tevfik'i.
Bin arabaya kaç.
Tevfik arabaya bin. Bekle.
Atabilirler şeyde camdan.
Yok atamıyorlar.
Ezdim de.
Osman o da sana bindi.
Bindi.
Osman dur.
Bir dakika.
Dur. Herkes kendi arabasına binsin.
Ne oldu? Vur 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 vur.
Emmoğlu bir, Emmoğlu öleceksin Emmoğlu.
Bindim.
Ez şunu da.
İndim.
Öyle olmaz.
Bizim arabaya.
Oğlum ya.
Helal.
Sıkıntı yok.
Bir tane kaldı. Osman Tevfik'i izdirme.
Tamam.
Ezdi.
Ezilsin ezilsin alırız şeyini, çipini önemli değil. Sen diğer adamları ez.
Oğlum.
Aynen diğerlerini.
İlla bunu mu yapalım lan?
Alırız Tevfik'i. Ha, al onu da sonucu da.
<laughs> Bizim takım <laughs> yalnız arabadaymış ya.
Sen orayı koru, ben o çipi alacağım. Bak o sürekli oraya sürüyor.
Tamam. Ne yapacağım?
Vur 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 camdan.
Aha in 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 döv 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 döv.
Arabayı al, arabayı al, arabayı al, arabayı al.
Lan oğlum beni de dövdünüz be.
Berkay.
Bekle kaldırıyorum.
Nice.
Osman sağda enerji.
Hadi bakayım ya.
Havada asılı kaldım ben ya.
Lan. Güzel, iyi başladık. Takım oyunu umut veriyor. Çok iyi.
Sağdan düşenler oldu, gördünüz mü?
Kim düştü lan?
<laughs> Aşağı düştü, bağırarak gitti. Lan!
Abi düşmeyin. Abi yok artık ya. <laughs> Bir saniye kazandıracağım. Gelin yanıma. 1, 2, 3.
Oğlum nasıl bir taktik lan?
Takım tutunma, tutunmayın. Zıplayarak gitmemiz lazım.
Tutunma, tutunma, tutunma. Takım. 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 Zıplayın. Lan.
Abi tüm merdivenleri tutunarak çıktık.
Abi benim çar zıplıyor zıplıyor gidemiyor ileri.
Aynen,
çekiyorlar beni bir şeyler ya.
Arkadan çekiyordu beni de.
Suat'la biz en son görünmez şeye bile
görünmez durağına bile tırmanarak geldik ya. Tutunuyorum, hazır mısınız? Hazır mısınız?
Space'e basılı tutacağız. Gidiyor.
Ya Hilmi harekete geçirdi ya.
Abi sen götür bizi, sen götür bizi.
Tamam götür bizi. Gittiğimizde orada tutunman lazım bir şeye.
Lan batırdamayın lan.
Kim lan o bana sıkan? Biri sıkıyor. Oha, arbaletle vurdu.
Çantamı gösterip yer değiştirdim, gördün mü?
Ya böyle şey yok. Gariban.
Bak burada bizi odaya sıkıştırdı. Ne yapalım dedik. Çantayı gösteriyoruz. Rakibimizin mermisini boşa harcattı. Bak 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 bak. Olaya bak. Bak çantayı gösteriyor. Hemen bu odadan diğer odaya geçiyoruz rakibimiz. <laughs> Şimdi bak şunu satıyorum. Bununla işim bitti. Lan nereye gitti o? Ne yaptık biz? Neyi sattık? Karıştıra bastım ya. Berkay. Selamünaleyküm. <laughs> Abo o nasıl ses lan? Tövbe
Lan Discord'u kapat, Discord'u.
Vurduğunu nasıl anlıyor?
Yere düşüyor adam.
Tamam da yani o kadar uzak. Aha. Aha. Bir şeyi vurdum ama neyi vurdum bilmiyorum.
<laughs>
Seni mi vurdum? İşte bu, işte bu. <laughs> Orası da ben buradan çıkanı öldüreceğim. Buradan çıkacak şimdi.
Tam ben baitledim gelsin diye.
Oha adam nasıl lan o? Bak bak olaya bak şimdi, olaya bak şimdi.
Öldük.
Ya şansa vurdu ya.
Aa! Ne oldu lan? Evet, Hilmi net düştü bu arada ya, ben size söyleyeyim yani. Hilmi?
Acele etmeyin lan.
Net düştün Hilmi, kaçarın yok.
Hilmi 5 saniye kaldı.
Ya Hilmi. Hilmi bir şey yap.
Paraşütü aç.
Ya sen ne yapacaksın?
Ya aynen, paraşütü bir deneyesim var mı?
Yap yap Suat yap, yetişir.
Ya.
Ya.
Suat.
Yetişmiyor.
Yap. Vazgeçmiş oldu.
Askeri yok mu askeri?
Hilmi seni kurtarmaya geldim.
Çabuk yerini değiştir çabuk.
Sen de mi?
Ulan e-spam yaptım ya, iki kere bas.
Ya niye basıyorsun 50 kere ya?
Hiçbir şey çıkmadı biliyor musun Berkay?
Bana da çık.
O ne? Gözü kapalı.
Suat?
Ya Suat.
Kral yapamadım gülmekten ya.
Suat nereye gitti?
Ulan tavuk yarım saatte patlıyormuş. Ben de uzun süre patlayacak diye sandım. Tank. Tank beraber oynayalım.
Tanka bir C4.
Adam indi, adam indi. Oh! <laughs> Satış hareketi yaptı adam. <laughs> Tankı bıraktı ya. Ya Suat adil bir değiş tokuş muydu bu?
<laughs> Aynen, bence güzel takas.
Ama adam gitti Kudüs'ten arabayı aldı.
Ulan alamadık ya.
Bakın bizim tarafın kazanması lazım. Tete dur.
Evet.
Tevfik şunu at aşağıya ya, Osman kazansın.
Al oğlum, bizim tarafın kazanması lazım.
Hıps, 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 hıps.
Plak gelince önce Tete'ye sık.
Ben mekik çekiyorum. Hıps, hıps.
Git al onu ya, alırsın. Tete.
Hop.
İhanet etti. İşte bu. Helal.
Oo,
Lan ne oluyor bu? Ben aşağı düştüm direkt.
<laughs> Öldü direkt ya.
Ya bu ne?
<laughs> Ne oldu oğlum?
Bir şey yapmadan birinci oldu adam ya.
Dümdüz durdum, etrafa tutundum.
Al oğlum öldü. Heh, tamam. Lan havada tuttum bombayı ya.
Full Tevfik'e tutunarak kazandı.
<laughs> Sen de, heh, sen de güzel oldu Osman sana.
Aa! Tuttum, balonu tuttum.
Ya şansa bak ya.
Taktik. <laughs>
Oy bak bu tehlike oldu, bu çok tehlikeli oldu.
Kısa yol.
Kısa yolu kullanmayan oyunu silsin.
Abi direkt aynen öyle. O abi sağdan uçtuk lan. Baştan başlıyoruz.
Kısa yolu kullanmayan oyunu silsin bu arada.
Abi yine uçtuk ya.
Kısa yol kullanılmıyor arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, birbirimize vurduğumuz için bir daha deneyelim. Oyunu silsin, kısa yol kullanmıyor.
O abi.
Abi.
Abi kısa yolu kullanmadılar.
Oyunu silsinler. Hilmi bir <laughs> hadi be.
Yani. Takım efektleri vardı mı?
Ne oldu lan?
abi Çarptım, beni geri itti araba. Patladım.
Ben anlamadım ne oldu? Gene yenileceğiz Osman oradan geçerken. Anlayamadım olayı.
Evet.
Hilmi AFK.
Ha!
Hilmi? Allah kahretsin.
Ya gülmekten oynayamıyorum ben bu oyunu ya.
Ya oğlum sen bunu dök ya. Nerede çöp kutusu yok mu bizim? Çöp kutumuz da yok ki. Ya <laughs> ben bir çöp kutusu da satın alayım. Bitkiye dökeceğim şimdi, bitkiyi de öldüreceğim. <laughs> Çiçeği sulayalım madem, boşa gitmesin ya. <laughs> Ulan bunu bile tutturamadık be kardeşim. <laughs> Tüpü bir fırına deneyelim. Biz bir günü mü bitirseydik acaba ya? Bir günü mü bitirseydik? Oh! <laughs> Ulan cam mam her yer monitör kırıldı. Siz bana güvenin şimdi, ben halledeceğim bu işi. Bana güveniyorsunuz. Tamam. <laughs> Bir şey kırıldı orada ama. <laughs> Yandaki çocuk çok hareketli.
Abi ya. Satmış ya. Abi nereden soktu onu ya?
Abi tutmaç.
Ne oldu tutmaç?
Şimdi halay zamanı.
Çok yaklaşma Berkay. Çok yaklaşma.
Yok gitti daha kurtardı.
Lolo.
Abo!
Allah'ım bu ne?
Oy oy oy.
Suat.
Efendim.
Öldün kardeşim. Geçmiş olsun.
Muhammed yakışmadı bu arada bu hareket ya.
Muhammed sana da geçmiş olsun.
Şimdi Suat, Osman seni korursa-
Osman seni bitirip kazanacak direkt.
E sana niye saldırması ki Osman şimdi? Sana saldırsa beni öldürdün zaten.
Ben öyle bir şey yapmam. Ben Suat'ı satmam.
Oy.
Şaka yaptım, satarım.
Ay. <laughs> Oy. Aa!
Suat satmazmış.
Vay be.
Çünkü Muhammed'in öldüreceğini
Ya bu ne abi, entrikalı öldürüyorlar ya. <laughs> Berkay.
Oy.
Yakışmadı Berkay. Senden daha sanatsal bir hareket beklerdim.
<laughs> Bak şimdi izle.
Ne yapalım? Havada uçarken mi?
İşte bu. Bunu ilk beklerdim senden. Onun ateşi onu düşürürdü zaten. Düşürmüyormuş oraya.
Seni de düşürdü belki.
Bak.
Oy!
Ya sadece beni düşürdü ya.
Berkay sözümü geri aldım. Hesaplıymış.
Müttefik ekledim Suat.
<laughs> Ben bunu şöyle bug'lı bir yere atsam bombayı. Bunu gelseler de çözemeseler. Abi değil mi?
Refleks gördünüz mü? Berkay öldün mü lan? Oy vurdum birini. O ikinciyi de vurdum. Şimdi kimi vuruyoruz arkadaşlar? Lives ne bu Lives? Bu Lives'ı çabuk söyleyin bana. Ne bu? Provokatörüm dedi değil mi bu bana? Sen gel bakayım sen. Hadi Osman'ı vurdum. Ya bu bir satış olabilir biliyor musunuz? Çünkü büyücünün çalışma önceliğini hatırlayamadım. Osman benden önce Sesi öncelikle bir ayarlayalım bakayım. Müzik dediği ne ki? Müzik çalıyor mu ki şu an? Ortam sesi gibi bu daha çok ya. Ben niye bilgisayara yaklaşıyorum? Kulaklık kulağımda ya. Geliyor mu bu?
Sıkarken sağa sola kayma, hani araba sürerken falan da. Ses gelsin diye yaklaşan ilk kez gördüm ya.
Oo, hiçbir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Ama madem bu kadar ısrarcısın ben de yapmış olabilirim dedi. Suçumu kabul ediyorum dedi. Belki de günahsızdı yapay zeka. Suçlu olmayan bir yapay zekanın itiraf etmesini sağlamayı başardınız. Lan zaten suçlu değilmiş ki bu. <laughs> Bu Doki Doki yapay zeka sorgulamasının sonudur. İşbirliğin için teşekkürler. Şimdi lütfen uygulamadan hemen çıkın. Sana ne lan? Lütfen uygulamayı kapatın. Kapalı uygulama. Lütfen.